Ben Deniz, namı diğer keriz. Çok çalışırım, çok da düşünürüm. Ev sahibi olmak tek dileğim. Yetti artık, canıma tak etti. Ben Deniz, çok çalışırım. Herkesin işini üstlenirim. Hesap kitap benim işimdir. İş güç olsun hallederiz. Full mesai, her gün işteyim. Gün doğmadan işe başlarım. Gece gündüz çalışırım. Selman ama bile kanıtlayamam. Her 3 ay zamlıdır kira. Yetti artık, canıma tak etti. Kazanma hırsından bıkmam. Evim olsa benim de bir yuvam.
Yine merhaba. Malumunuz ben Deniz. Çok sevinçliyim bugün. Yerimde duramıyorum. Kolay mı ev sahibi olmak? İlk adımımı atacağım birazdan. Muhsin abim gelecek. Atacağız imzaları şahitler huzurunda. Memur da belediyenin verdiği yetkiyle... Yok ya, bir dakika bir dakika. Öyle değildi. Ev sahibi olmak ayrı, evlenmek ayrı. Öyle değil mi ya? Ben evleniyorum ama ev sahibi olmak anlamında bu evlilik. Evi olanlar kervanına katılıyorum ya. Geldim Muhsin abi, gel.
Ne o yeğenim, çok mu özledin beni?
Yok efendim.
Demek özlemedin beni.
Hayır efendim, onu demek istemedim.
La yeğenim, az önce çok mu özledin beni dedim. Hayır dedin ya.
Hayır efendim,
Ne oğlum?
size koşmadım demek istedim.
Ben de zaten bana koş demedim. Ben haklı değilim senin.
Evet efendim, koşmadınız.
La oğlum ne diyeceksen de artık, lafı geveleyip develeyip durma.
Efendim ben...
Bana bak yeğenim. Benim ne deyip demeyeceğim belli ama senin ne diyeceğin belli değil. Biz de öğrenelim diye uğraşıyoruz. Ona da cevap veremiyorsun.
Efendim ben...
Evet, bana bak, kafanda bir problemin mi var? Müge kızım, bu yeğenimin problemi şimdi mi oldu yoksa önceden var mıydı?
Normalde böyle değildir efendim ama...
Bana bak yeğenim, sen bir doktora görünsen iyi olacak. Yani hani eğer kafayı yediysen erken teşhis hayat kurtarır.
Olur efendim. Muhsin abi sandımdı.
Yani sen de o kadar abarttın ki bir an ağanın kucağına zıplayacaksın sandım. Kim gelirse gelsin. Abartma bence.
Ne yapayım arkadaş? Bugünün mevzu değil ki bu. Ben doğuştan böyleyim. Heyecanlandım mı yerimde duramıyorum. Kontrol edemiyorum hareketlerimi. Bu seferki öylesine bir heyecan ki ev sahibi oluyorum, düşünsenize. Dünyalar benim olmuş. Sekreter de abartma diyor. Lan ne abartması? Az bile yapıyorum. Haklısın be birader. Gel de yerinde dur yani. Aferin ama. Kedi olalı sonunda bir fare tuttum ya. Ne yapayım, söylemeyeyim mi? Muhsin abim sağ olsun. Onda biri fiyatına açtı tezgahı ve sonrasında gelecek al biri ver onu yapacağım. Allah! Yandım anam. Selamen gablen. Dış sesim canlandı, ete kemiğe büründü.
Deniz ne oldu?
Muhsin abi?
Benim de niye korktun bu kadar?
Yok abi, korkmadım. Korkmadım.
Bizi gördüğüne sevinmedin o zaman pek.
Olur mu öyle şey abi? <laughs> Sevinmez miyim? Buyurun buyurun. Geçin, ayakta kaldınız. Buyurun. Ne içerdiniz?
Ben bir çay alayım.
Siz?
Ben de çay alayım.
Odama 3 çay alabilir miyim?
Şimdi Tankut Bey, bahsetmiştim, hissesini devretmek istiyor. Bazı özel nedenlerden dolayı devretmek istiyor. Biraz ucuza verdiğinin de farkında ama neyse işte sonuçta hissesini devretmek istiyor.
Abi adını koymadık ama bu işin maddi külfeti nedir ne değildir? Hani bir bilseydim.
O kolay. Önemli olan Tankut Bey'in hissesini devretmek istemesi. Fiyatta anlaşırız.
Muhsin kardeşim, bak biz kaç yılın dostuyuz. Bozuluyorum ama.
Neden Tankut Bey? Ne yaptım şimdi?
İsminiz neydi? Malum, Muhsin kardeşim yalnızca beni size takdim etti.
Ama Tankut Bey fırsat kalmadı ki tanıştıracaktım.
Daha ne zaman tanıştıracaktın? Konuya girdin gidiyorsun.
Yani aşk olsun Tankut. Ya 40 yıllık dostluğumuz var. Sen nasıl atlarım ya?
Onu bunu bilmem. Atladın işte.
Ben Deniz. Ben Deniz. Benim adım Deniz yani.
Memnun oldum Deniz Bey. Muhsin Bey'le ne zamandır tanışıyorsunuz?
Oho, 10 yıl falan oldu.
Evet, 10 yıl oldu herhalde değil mi Muhsin abi?
Tabii tabii.
Bak biz 30 yıldır arkadaşız. Arkadaştan da öte kan kardeşiz. Ancak bu dostluğumuzu bir kenara bırakıp sana kıyak geçmeye çalışıyor. Biliyor musun? Bak kardeşim, burası öyle böyle bir site değil. Daha şimdiden Ankara'nın en pahalı yeri oldu. Senin anlayacağın çok değerli bir yer.
Biliyorum.
Öyle mi? Bilmiyordum.
Söylemeye gerek yok. Özel sebeplerden dolayı satmak istiyorum burayı. Ancak Muhsin kardeşimin de dediği gibi henüz karar vermiş değilim yani.
Ya şimdi Tankut Bey beni yarı yolda bırakma. Mahcup ediyorsunuz ama.
Yalansa yalan de. Ben sana satacağım filan dedim mi?
Ya demedin de.
Demediysem neden bu arkadaşa devrederiz? Fiyatta anlaşırız gibi laflar ediyorsun.
Ya kesin satacağım demedin de satmayacağım da demedin.
Ya Muhsin kardeşim, sana bir haller oldu ya. Seni tanıyamıyorum.
Deniz. Benim adım Deniz yani.
Lavabo neredeydi Deniz Bey?
Götüreyim buyurun. Ya arkadaş bu şirkette her işi ben yapıyorum. Güya çay söyledik. Çayı getiren arkadaşı dışarı göndermişler. Gel çayı kendin al dediler. Abi kusura bakma.
Ya önemli değil de.
Önemli değil de ne abi?
Ya bu adam gerçekten kesin satacağım demedi. Yani ben de sana iyilik olsun diye kusura bakma heveslendirdik de seni.
Ama abi adamın niyeti yoksa satmaya.
Ya var da hiç para mevzusunu konuşmadık. Yani adam zaten borçlarından dolayı satıyor. Anlamıştım. Söylenmesini de pek istemiyor.
Ya satmazsa?
Ya burada pazarlık yapıp halletmeye çalışacağız artık.
Öyle de abi ben kendimi ev sahibi olmaya öyle alıştırdım ki.
Ya yapacak bir şey yok. O zaman da kiracılığa tekrar alışacaksın Deniz'im. Ha, tamam tamam. Halledeceğiz onu. Sen canını sıkma. Adamın ihtiyacı var dedim sana. Yani birazcık böyle kesenin ağzını aç, gerisine karışma sen.
Tamam da abi. Para konuşmadık ki. Ne kadar kesenin ağzını açacağım daha.
Şimdi Tankut kardeşim, sana yaptıklarım için özür dilerim. Ne yapacağız şimdi bu devir işini? Bunu bir halledelim.
Ya düşündüm de. Kısacası ben bu daireyi satmaktan vazgeçtim. Buraya Deniz kardeşimin çayını içmeye geldik diyelim. Heh?
Nasıl yani Tankut? Yani satmaktan vazgeçtim demek de neyin nesi şimdi?
Mal benim değil mi? Satmıyorum arkadaş.
Ama Tankut Bey yolu yaralamışken şimdi
Ne yolu? Ne yarılaması?
buraya satış anlaşması yapmak için gelmediniz mi?
Konuştuk ve ben vazgeçtim.
Tankut Bey, sorun paraysa eğer...
Ne parası ya? Hiç para konuştuk mu Allah aşkına?
Ya doğru ya, kaç para vereceğimizi söylemedik.
Yani.
Tamam o zaman. Biz de söyleriz. 100.000 verelim.
Ne? 100 bin mi? <laughs> Bitince 2 milyon edecek bir daireyi 100 bine mi vereceğim sana? Güldürme adamı Muhsin kardeş.
Ya tamam. Senin kooperatife verdiğin parayı verelim. 150.000 olsun.
150 bin mi? Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun Muhsin?
Ya ne dalgası Tankut'cum, şimdi ödediğin meblağı veriyoruz. Sen biraz beklesen, kâr edeyim desen. Yani ki bekleyebilirsen tabii.
Bel altı vuruş yapma Muhsin Bey.
Ya sen bizi sabahtan beri sıkıştırıyorsun. Biz sesimizi çıkarttık mı Allah aşkına?
Tamam ulan. 180 olsun, bu da son olsun.
170 son. Asıl bundan fazlası olmaz.
Tamam ulan. Ortayı bulduk. 175 ha?
Tamam ulan, pilavdan dönenin kaşığı kırılsın.
Kırılsın lan.
Hayırlı olsun Deniz. Sonunda bir evin oldu. İmzala artık evrakları.
Bunlar ne abi?
Artık imzala şunları.
İmzalayayım da ne bunlar abi?
Ya daireyi aldın ya, onun ödemeleri işte.
Ha. İmzalayayım tabii.
Tamamdır Deniz kardeşim. Ödemeler de halloldu.
Ne güzel.
Oo, saatte epey geç olmuş. Şaka maka kandırdınız beni ya. Neyse. Hadi bana eyvallah. İyi günler.
İyi günler Tankut'cum. Görüşürüz.
Ne güzel abi, ne güzel. Abi bu 175 bin kaç TL eder? Yani şimdi bizim yan apartmanda bir daire vardı. 150 bin istemişlerdi o zaman. Benim de param yoktu, alamamıştım. Şimdi bu daha ucuz değil mi?
Ya şimdi sen bırak onu bunu. Bu rakamı nasıl toparlayacaksın onu düşün. Yani ben de yarın uğrarım yine. Şu devir işlemlerini hallederiz.
Hallederim abi. Sen beni ev sahibi yaptın. Allah senden razı olsun abi.
Ne demek Deniz kardeşim?
Çok sağ olasın abi. Yani var ya, çok sağ olasın. Hakkını nasıl öderim bilmiyorum.
Tamam Deniz.
Çok sağ olasın.
Eyvallah kardeşim.
Hey be, ev sahibi oluyorum ya.
İşlem tamamdır Cumali.
Ulan Lemi, herif öyle bir kampanya aldın ki gık diyemedi ya da.
Lemi kardeşin oltayı atacak, zokayı beline kadar yutmayan sazan az bulunur.
Sağlam iş olacak gibi görünüyor. Hadi hayırlısı bakalım.
2 milyonluk daireyi 175'e vereceğiz dedik adama. İnsanda akıl mı kalır?
Ben Deniz. Ev sahibi oluyorum. 175 bin toparlarsam tabii.